Arkadaşlar herkese merhaba. Gene ben Toprak ve o yüzden şimdi ben para biriktirdim. Para aldım. 10 euro 2 sentim vardı. Neyse. Para şeyini geç. Araba aldım ama baya güzel. Kesinlikle yorumlara yazın. Plakası yok. Plakası yok. Ama joystick'ten oldu. Joystick. Bir dakika. İşte. Bakın joystick. Bakın ip var. İp. İstersen çalıştırayım şimdi. Hemen çalıştırıp önünüzde olacağım. Tamam, önünüzde geldi. İşte araba. BMW. BMW. Niye hiç görünmüyor? İşte. Ama ne kadar hızlı biliyor musunuz? Ne böyle değil. Bak. Şunu joystick alayım. Bak bak. Nasıl gibi? Allah. Pardon arkadaşlar. Pardon. Kusura bakmayın. İstersen drift yapabilir bile. Hemen önünüzde olacağım drift yaparken. Ay evet, şimdi arabam tam önünde. Önünüzde. Dur şuraya. Bak işte tam önünüzde. Joystick nerede? Tövbe estağfurullah. Pardon arkadaşlar. Joystick'imi almayı unutmuşum. Bende beyin yok ki. Şaka yapıyor. İşte böyle yapılıyor drift. Bakın. Allah. Şunu bir tek alakalı düzelteyim. Böyle dön. Nereye bakıyorsun sen ya? O kadar hızlı ki bir dakika. Şunu şöyle, şöyle koyayım. Yoksa masaya olmaz. Şuraya. Tam buraya. Evet. Evet. Koydu, şu kapıyı da kapatayım. Annem şu an uyuyor. Uyanmasın diye böyle yaptım. Kusura bakmayın.
Aha. Allah seni ne yaptın ya? Şöyle döneceksin drift drift. Anlamıyor musun? Drift yapacağım. Drift drift. Önceden şöyle drift yapıyordu. Şöyle. Ama şimdi beyni yok bunda. Beyni. Şimdi şey gitti. IQ'su gitti. Yani biliyorsunuz ne? Yani IQ yani şey beyniz akıllı olmak. Ama hızını biliyor. Hadi drift yapsana. Allah seni ne yapıyorsun? Bu dönüyor. Önceden mis gibi duruyor. Galiba Zezi görmüştü. O yüzden Zezi görmemize izin vermedi. Böyle yapıyor. Bak böyle. Öyle dönüyor vallahi. Bak. Söz veriyor mu döneceğine? Söz veriyor mu? Hadi. Hadi lütfen. Allah. Kusura bakmayın yahu. Daha yeni aldım yeni. Bu 980 parası ve 5 tane pil gerek. Big Mansion'de Karadağ'da. 8 kuartta 34 numara. O yüzden unutmayın. Böyle gittiniz. Yoksa evimize gelirken 30 numaraya gelin. Arkanızdan ses çıkarsa korkmayın, köpek çıkacak. Böyle büyük bir köpek var şöyle. Aynı bir boyutu oturduğu zaman böyle. Ve küçük olan var. Aynı şey gibi böyle ayağımı kaldırdım ya şöyle. Bu kadarcık çıksa da korkmayın, korkmayın. Çok avlamıyorlar. Isırmıyorlar sizi. İyi köpekler. Sadece ses çıkartınca, korkunca, bir şeyler yapınca korkarsanız. Ve 5. kattayım. 5. 5 kat. Ya. Şimdi ne yapacağız? Eğer bu drift yapmıyorsa çöpe mi atsam? <laughs> Şaka yaptım. Bir şeyi çöpe attırır mı? B, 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 B. Hadi. Gidiyoruz. Hadi. Hadi lütfen bu sefer drift yap. Hadi lütfen. IQ traktör. Ben de IQ yok ki. Şaka yaptım. Benim IQ 500 milyar. Allah seni.
Sen niye vuruyorsun? Ya sen görmüyor musun burada bir şey var mı? Sanki bomboş ev. Bomboş. Masa yok, televizyon yok, koltuk yok, şey yok, dolap, kapı yok. Normal böyle geziyorsun. Bomboş ev. Her şey boş. Duvarlar yok. Sadece yatak falan. O kadar. Sanki öyleymiş gibi. Sen salak mısın he? Hadi dön. Hadi drift yap. Drift. Bak. Eğer drift yaparsan abone olmalısınız. Hem de beğeni atmalısınız. Ve zile. Anladınız mı? Zile basacaksınız ve abone basacaksınız. Ve ne yapacağınızı biliyorsunuz. Beğeni yapıştıracaksınız. Lütfen. Hadi lütfen. Ondan sonra lütfen yapın. Daha ben çocukum. And siz video çekin. Ben abone oluyorum size. Yoksa Mr. Beast gelse de onunla abone oluyorum. Yoksa Alex Allen Zon onlara da abone oluyorum. Ya siz de bana abone olarsanız, abone olacak mısınız siz de bana? Herkes YouTube çekiyor. Yoksa şu adam da hemen gösteriyor. Şu an durdurdum. Yoksa dur bir dakika. Heh. Bu adam hemen göstereyim. İşte. Bakın bu adam video çekiyor. Gördüğünüz gibi. Ama ben daha yeni çekiyorum. Lütfen kanalınıza abone olun. Lütfen kanalıma abone olun. Bir gün aldım, dün aldım. Ondan sonra ay dün, evet dün aldım. Ama lütfen, hayır dün almadım. Ondan sonraki dün de aldık. Aldım, pardon. Bayağı param gitti. Şimdi artık 5 euro 2 saat var. Lütfen. Hem de yorum atın lütfen, yorum yorum. Diyeceksiniz ki abi ben yoksa çocuk diyebilirsiniz. Çünkü ben çocukum. Abi niye diyorum ki ben abiyim mi? Acaba 7 yaşında abi olabilir mi? Bakın boyutuma. Hemen gösteriyor. Boyutuma bak. Bak bak ne kadar büyük. Yani duvara değmiyor. Kocaman ya bu. 1 metre büyük havada. Duvar ta elimi kaldırdığım zaman 1 metre. Yorumları yazın. Çocuk yoksa adımı bile yazın. Toprak.
Yoksa adımı bilmiyorsunuz. Yusuf abi böyle falan yazabilirsiniz. Yanlış olsa da olsun. Ne bileyim. Yoksa sizin aynı adınızı yazabilirsiniz. Hemen ama video benim abone olunca siz ve yorum atın. Abi Yusuf abi, Yusuf çocuk öyle diyebilirsiniz. Ama benim adım Toprak. Şimdiden söyleyeyim. Senin başına ne geleceğini göreceksin. Pardon, kusura bak. Yastıka diyorum. O yüzden şimdi annem uyuyor. O yüzden bağırmıyorum da galiba duymadınız beni. Açık olmasın. Kapan. Zor zor kapanıyor. Kusura bakmayın ya. Hiç kusura bakmayın. Ne diyecektim? Bir dakika, aklıma gelince karşınızda olacağım. Tamam, hatırladım ne diyeceğim ama. Biliyorsunuz ne dedim. Şimdiden söyleyeyim. Bu daha söylüyorum. Benim adım Toprak. Yoksa yorumlara da benim adımı yazmana gerek yok. Şöyle diyebilirsin. Çocuk ben abone oldu, video beğendim. Bakacağım. Eğer yapmazsanız göreceksiniz ne işi olacağını. Şaka yaptım, şaka. Olmazsınız da olma. Merak etmeyin. Ay pardon. Pardon. Hiç kusura bakmayın da. İsterseniz paylaşabilirsiniz. Biliyorsunuz öncedenki videolarda böyle saçım yoktu değil mi? Biliyorsunuz böyle. Gördüğünüz gibi değil. Öyle değildi. Şimdi saçlarımı kestirdim. Ama eğer yakışıklı olduğumu düşünüyorsunuz yorumlara da deyin ki abi bile yoksa abi yoksa çocuk diyebilirsiniz. Onu yazın. Ben oy demedim. Benim için diyebilirsiniz. Abi çok güzel saçı. Abi çok güzel saçı. Abi çok güzel saçı. Öyle diyebilirsiniz. Yoksa yeni tarzın diyebilirsiniz. Yeni tarzın. Akşam olduğu zaman bu da video çekerim. Bay bay.